Selamünaleyküm arkadaşlar. beş Aralık iki bin yirmi üç Salı günündeyiz. Köyümüzde bugün hava hem açık hem kapalı diyebiliriz. Hem güneş var hem bulut kapatıyor bazen. Şu an karşının yolundayım arkadaşlar. Tabii bugün akşamdan itibaren bir hafta boyunca köyümüzde yağmur gösteriyor meteorolojiye göre. Şüphesiz ki en iyisini Allah bilir.
Deprem evlerinde çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Geçen hafta cam çerçeveleri takılmıştı. Şu an camları da takılmış durumda. <clears throat> Kutu gibi evler, fakat kışın burada yağan kar arkadaşlar bu evleri kapatır diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla kar yağıyor. Tabi bir de burası tepelik olduğu için tipi falan yaptığında buralara hep kar dolduracaktır mutlaka. Evin giriş kısmı arkadan daha doğru arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün evler aynı tabi. Çalışmalar devam ediyor. Yakın zamanda da birçok işi bitmiş olur. Eğer yanlış değilse duyumlarıma göre Mart ayında evler teslim edilecekmiş. Tabi ne kadar doğru net olarak bilmiyorum arkadaşlar. Sadece duyum. Burası evlere geliş yol istikameti oluyor. Tabi bu kadar yüksek bir dağ duvar da çekemezler. Fakat şefleri buranın tam ortadan bir yol çekip kepçeyle yol açıp sonrasında iki seviye olarak duvar yapılacağını e, söylemişti. Tabi yapılır mı bilemiyoruz. Çevre düzenlemesi yapılırken. Adeta yeni bir köy kuruldu bu tarafa arkadaşlar, köyün karşısına. Yaz için müthiş, harika evler, fakat kış için e, büyük bir ihtimal çok soğuk evler olacak. Çünkü köyümüzün kışı çok sert. Geçen seneki videolardan da mutlaka görmüşsünüzdür zaten.
Sürekli video çekimi yapıyorum arkadaşlar. Tabi köyde yaşayanlar daha bir iyi biliyor arkadaşlar. Yaş olarak bizden büyükler. Eskiden daha fazla kar yağıyordu. Mesela bizim kat, bizim ev üç katlıydı. Birinci katın camlarına kadar kapanıyordu kar. Biz e, ikinci katın damından çıkıyorduk dışarıya. Yani çocukken hatırlıyorum böyle. Yani hiç görmedim. Şu kısımdan da sürekli çığ geliyormuş arkadaşlar. Ee, bayağı bir fazla kar yağıyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.